Nevzat olmaz diyorum.
Yahu Süheyla'm zorlama. Ben gerekirse Alper'le konuşurum. Hem ne Alper'i? Babandan bile isterim seni.
Ha sen delirdin herhalde. Sadece abimle değil babamla da siyasi görüşleriniz farklı. Bizimkiler solcuya kız vermezler. Vermezler.
Ne yapayım Süheyla? Kız almak için davamdan mı vazgeçeyim?
Nevzat lütfen. Bak bunu ya böyle gizli gizli sürdüreceğiz ya da ya da ayrılacağız.
Ayrılacağız mı?
Nevzatçığım ben senin için söylüyorum. Bak vallahi çok kötü olacak senin için.
Korkmuyorum Süheyla ve konuşacağım Alper'le.
Ya.
Ha, geliyor işte, konuş bakayım, Alper de geliyor, hadi konuş.
Of.
Al bakalım Süheyla çayını. Ah.
Süheyla?
Abi.
Nevzat.
Sami abi?
Alper.
Sami abi?
Abi.
Ne arıyorsun sen burada?
Ne, ne, ne demek ne arıyorsun? Pastane ne arayacak kız? Pasta almaya gelmiş ne bağırıyorsun kıza be?
Ya bağırmıyorum. Sen niye bana bağırıyorsun?
Bağırmıyorum ki.
İyi.
Baba, ben gidiyorum Rukiye teyzelere.
Git, geç kaldım, koş.